Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz gibi internette satılan yuvarlak top adlı bir e, drone oluyor arkadaşlar. Oyun severler için çok iyi bir e, oyuncak oluyor. Gördüğünüz gibi açma kapama düğmesi burada. Burada kumandamız var. Yani durdurup açabilmek için. Burası sadece kapatmak için. E, burada da e, şarj aleti var. Gördüğünüz gibi. Ledlerden var. Burada. İşte burada karanlık ortamda kullanabilirsiniz. Şimdi bir deneme yapalım. Çok iyi aslında bak. Güzel bir hava veriyor. Şimdi yere koyuyorum bakalım. Kendi kafasına göre gidiyor yani yere koyunca. Bayağı eğlenceli. Şimdi bir durduralım. Güzel. Bir daha açalım. İyi. Şimdi karanlık odada deniyoruz.